Ama
Hecarim'in arkasından Ornn ultisini yapıştır, Seraphine ultisini yapıştır, oradan kimse çıkamaz.
ben hemen sana bir sıkıntı söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Takımın hasarı çok düşük oyun sonu için. Çok düşük.
Tamamen reaktif oyuna dayalı, rakibin kitle kontrolünü, ultilerini, all-in'ini al. Ondan sonra rakibi yen şeklinde ki oyun sonunda açıkçası Seraphine'e rağmen e, ultiler kullanıldığında bir şey çıkartamadığında o e, front to back dediğimiz e, ikinci
Ee, Galakticos bu arada kırmızı güçlendirmede iddiasını sürdürüyor. Shavikatami'nin yalnız kalma ihtimali var. Farfetch yalnız yakalandı. Meydanda ayağı sersemletmesi. Farfetch sıçrayı kullandı.
Oo, Doran.
Starscreen dört kişiyi havaya fırlatmayı başardı.
Ornn.
Oradan müthiş oyun. İlk kan döküldü. İkinci skorda Kalista'ya gidiyor. Galakticos kendi ayaklarıyla felaketine yürüdü.
Closer geçen haftada bir tane harika, bir tane çok e, istemediği maç oynadı arka arkaya.
Serinin gittiği yer çok akıllıca bir yer olmayabilir Kaan Kural. Bu Yone'nin alacağı oyundaki ilk skor mu Tuma'ya gitti.
Ejder bitmiş olacak muhtemelen.
Ve Farfetch de kayacılara yardımcı olmaya karar verince oyunun ilk ejderi burada Galacticos'un olacak. Yani Brown ve Lilia kendi üstlerinden yetişmeye çalışıyor.
Yalnız,
Yine orta koridordan Blake de geliyor da yetişemeyecekler.
yalnız ba- bu, bu nasıl bir alamet? beş kişi birden geldi. Baron'a beş kişi gitmiyorlar çoğu zaman.
Bu Baron provası oldu Kaan Kural. Dolayısıyla orada en azından Galakticos fena olmayan bir oyun gerçekleştirmiş oldu. Yalnız kilit ultiler yokken tabii Galacticos'ta özellikle büyülü kristal ok yokken bu savaşın yapılması çok kolay gözükmüyor.
Galaktik
Tumay yakalandı, az önce sıçrasını atmıştı. Tumay burada kronometreden çıktığı gibi düşebilir. Ferret arkada bu arada Kemba'nın üzerine gitmiş. Brown mümkün oldukça korumaya çalışıyor ve korumayı da başardı gibi gözüküyor.
Ferit çok uzak bir yerde kalıyor.
Ferret skoru gelecek mi? Ferret skorunu alamadılar yalnız. Çok uzaktan gelen ocağın çağrısı isabet etse de düşürmeye yetmiyor Kemba'yı. Ferret hala kaçıyor. Blake de şimdi üç kişinin arasında onun sıçrası onu kurtarmaya yetecek mi? Sonunda Ferret'i mi düşürdüler? Hayır, Prime'ı düşürdüler.
dört skor birden geldi. Bütün ay- ayrık savaşların hepsini Wildcats kazandı. Bir türlü hedefe odaklanamadılar. Bir türlü savaşı e, doğru ikililerle yapamadı Galakticos.
Zaten kaybettiler.
Evet.
Kaybedeceklerdi. Galakticos ya her ne kadar Wildcats bu arada Kemba'dan gelen ulti geri dönüşünü engelliyor Starscreen'in ama sıçrayı da kullandı ve buz yanığı da kaçtı. Şimdi Kemba yavaşlatmaya devam ediyor yalnız.
Ama pasifikler
Şimdi büyük bırakması lazım üzerine Shavikatami'nin. Son bir otomatik saldırı ama harika kullandı gerçi, yine sersemledi. Ve sonuçta Starscreen'i otuz yedi yıl sonunda almayı başarıyor. Kemba'ya gitti burada skor. Galakticos adına en azından iyi bir haber ama
aslında ulaştı ama savaşı ayırdıktan sonra orada ikiye birde Ke- e, Kemba ile e, kimdi? E, Shavikatami'ydi yanılmıyorsam.
evet, tecrübeli ve iyi oyunculardan kurulu bir kadroya karşı yapılmaması gereken kadar fazla hata yaptılar gibi geliyor. Seviye bir birincisi, Ejder ikincisi. Blake'in mesela bu harekette ilginç. İçeri doğru girmeye çalışacak ama ilginç. Yani tek kelimeyle. E, bunun farkında fastPay Wildcats'te rakibe bedavadan minyon biçme imkanı vermek istemiyor. Aradan giden bu arada ok gitti, isabet etti. Sanıyorum Kalista'ya. Holy Phoenix'in canı hızla azalıyor ama Blake girdi. Hasar veremedi. Özgür Ruh'a da dönemedi. Brown belki orada ocağın çağrısını engelliyor ama fastPay Wildcats burada istediğini çoktan aldı. Prime'ın pozisyonu bu arada ilginç. Bilmedikleri tek bir şey vardı, yirminci dakika olmadı henüz.
Evet. Daha yalnız altı bin beş yüz pardon.
Ama oyunun o kadar ilerisinde şu anda Wildcats. Yani Galakticos tarafında pek bir umut da yok gibi gözüküyor en azından maçın geldiği şu halde.
Tumay'ı yakalama amacıyla, hatta Tumay ve Blake'i yakalama amacıyla bir hamle yapacaklardı. Farfetch yakalanan isim oldu. Bir de sersemleyecek orada. Derin darbe Kemba üzerinde kullanılıyor. Blake içeri girdi ama Kalista ultisinin güvenliği Farfetch'i oradan çıkartıyor. Arkada düşen bir kez daha Blake oldu. Bu oyunun oyundaki verdiği beşinci skor. Seraphine de ultisini sektirmeyi başarıyor. Arkaya doğru uzatıyor. Holy'den bir skor. Ferret'ten bir skor.
Ee, üstünde gayet rahat şey kesiyor. Oradan geri dönüyor. Hani kendi ormanında bu kadar rahat hareket etmezsin be abi.
Kan
Yani şu anda e, olumlu veya olumsuz bir şey söylemek çok haksızlık olur.
Yone bu arada ilk skorunu almaya oldukça yakın ama kronometre var. Holy'nin sıçrası olmadığını hatırlatalım ama kalkan yay devreye girdi. En azından yeterli hasar. Sonunda Blake skor almayı başardı ve buraya kadar dedi. Tersten gelen Ferret yalnız. Bu skoru alabileceğiniz tek şey dercesine içeri doğru giriyor. Tumay'ı yakalamaya çalışacak. Yalnız iki tane çok hızlı koşan şampiyonun mücadelesinde gülen taraf Bambi oldu. Her ikisi de dört ayaklı. Şimdi Prime içeri doğru girdi. Ferret'i orada sersemletmeyi başardı ama yani etrafınızda Serin varken can kaybetmiyorsunuz ki.
Oo.
Tumay şu anda Zonya'ya girdi. İçeride üç kişi yine havaya sıçratıyor Starscreen.
Oo.
Skorlar arka arkaya diziliyor. Braum son ayakta kalan Renekton. Havuz da güvenli değil. Sonunda o timsahtan çantayı yaptılar. Ve fastPay Wildcats yedinci galibiyetini alıyor. Ve burada Beşiktaş'ın kaybettiği günde ikinci sıraya adını yazdırıyor.
Ve çok net, kompozisyonu çok iyi çalıştıran, çok e, ne yaptığını bilerek tıkır tıkır oynayan bir kompozisyon. Ve bu kompozisyonun erken maçı kapatması gerektiğini düşünüyorduk. Dakikaya bakarsan erkenden bile erken oldu.
yirmi dördüncü dakikada. Bu arada on sekizde bitse niye bitti demezdik Kaan Kural bir yandan.
Evet.
Maçın gidişatı da o denli
Ve şunu söyleyeyim.
lehineydi.
Yani ilk seviyede alınan iki skor elbette önemli ama ilk seviyede alınan iki skorun e, kartopuna bağlamasıyla alakalı değil bu.
Bu arada Kemba çıktı. Ee, tabii Gala, e, Wildcats tarafında hayatta kalan üç üye Farfetch, Starscreen, Serin olunca Nexus'a hasar veremedikleri ortaya çıktı.
Evet.
Yalnız şimdi Holy geliyor.
Ama Holy geldi.
Holy geldiği anda bu iş birazcık daha kolaylaşacak. Bakalım daha fazla skor isteyecekler mi? Ulti de attı Holy Phoenix şimdi. Farfetch'i ölümüne yollayacak mı? Farfetch gitmedi. Nexus'a doğru dönüyorlar. Xavi Katami'den bir sıçra ulti geldi. Artık bu garbage time dediğimiz Kaan Kural basketbolda.
Oo ayar.